Hep böyle dert çıkar, kimileri mert çıkar. Çağdaş firavunlara 100.000 Musa sert çıkar. Asrın
Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyem, kıymetli Gümüşhane İl Başkanım, Bayburt İl Başkanım, çok değerli ilçe belediye başkanlarım, il belde belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, il genel meclis üyesi adaylarım, çok değerli hanımefendiler, kadın kollarımızın değerli yöneticileri ve ülkenin her yerinden buraya üniversitemize okumaya gelen genç kardeşlerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlere yanında yürümekten, bir adım arkasında olmaktan şeref duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi lideri, Genel Başkanımız Devlet Bahçeli selamını getirdim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Çok değerli hemşehrilerim, önümüzdeki yapılacak yerel seçimler beldesiyle, ilçesiyle, iliyle tüm şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Çıkacak sonuçların milletimize, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah hakkımızdan hayırlısını versin. Tabii Gümüşhane olunca Milliyetçi Hareket Partisi, Ülkücü Hareket farklı oluyor. Ülkücü Hareket'ten, Türk milliyetçiliğinden bahsederken rahmete rahmana kavuşan rahmetli başbuğumu minnetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Bugün Gümüşhane'de her biri birbirinden değerli belediye başkan adaylarımızla Gümüşhanelilerin karşısına çıktık. Hepsine kefiliz. Hem il başkanımız, hem teşkilatlarımız, hem ülkücü irade adaylarımızın arkasındadır. Eğer Gümüşhaneli tercih eder de ilçelerde, beldelerde, ilde bizden yana kullanırsa oyunu, söz veriyorum. Bir milletvekili olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir MYK üyesi olarak söz veriyorum. Bir belediye başkanı gibi onlar kadar çalışacağım.
Her şeyin bir zamanı vardır. Her şeyin bir vakti vardır. Artık Gümüşhane'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin belde belde, ilçe ilçe vakti gelmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadroları bunu hak ediyor. Uyum içinde, uzlaşı içinde, ayırmadan, ayrışmadan bütün Gümüşhane'yi kucaklamak istiyoruz. Hemşerilerimizden, gençlerimizden destek istiyoruz. İnşallah biz inanıyoruz. Bu çalışmanın, bu fedakarlığın sonucunda Gümüşhaneli hemşerilerimiz Gümüşhane'nin daha iyi yönetilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylarını tercih edecektir. Bunda şüphemiz yok. Az önce il başkanımız da söyledi. Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun, Cumhur İttifakı'nı zedelemeyecek bir şekilde seçim kampanyamızı tertemiz, pırıl pırıl yönetiyoruz. Seçim bitene kadar da böyle olacak. İnşallah seçimin sonuçlarında kazanan Cumhur İttifakı olacak, Devlet Bahçeli olacak, Recep Tayyip Erdoğan olacak. Sözlerime son verirken hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Var olun, sağ olun. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun.